Bugün Geosis Power Train ile iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılı ön isim sponsorluğu ve göğüs reklam sponsorluğu anlaşmış bulunmaktayız. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılı hem ön isim sponsorumuz hem de göğüs sponsorumuz olmuştur. İnşallah ilerleyen günlerde, e, Geosis'le bir iki projemiz var. O da gerçekleştikten sonra ümit ediyorum ki iki bin yirmi beş yılı, iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu içinde bir ön isim ve göğüs sponsorluğumuz olacak. E, tabii bildiğiniz gibi sponsorluklar önemli. Öncelikle tabii her iki kurumun da hayalleri ve hedefleri var. Geosis dünya çapında bir marka olmak istiyor. E, bizler de artık Boluspor olarak bir Süper Lig hedefimiz var. E, bildiğiniz gibi iki bin on üç iki bin on altı, iki bin yirmi iki iki bin yirmi beş e, benim de altı yıllık bir başkanlığım var. Geçen sene bildiğiniz gibi playoff'tan elendik. E, biz eleyen takım da Süper Lig'e çıktı. Tabii para her şey değil ama ne yazık ki futbolda başarı yüzde yüz olmasa da parayla doğru orantılı ilerliyor. Eğer para çoksa, sponsorlar çoksa, gelirler çoksa yüzde yetmiş, yüzde seksen üst sıralar zorlanıyor. E, para orta, sponsorlar az, gelirler azsa ne yazık ki takımlar ligde kalma veya düşmeme çabası içerisinde ilerliyor. E, sponsor yok, para yok. Bildiğiniz gibi dev camialar var. Ne yazık ki bu liglerden düşüyorlar. İkinci lig, üçüncü lig ve Bal Ligi'ne kadar ne yazık ki iniyorlar. yüzde doksan dokuzda sponsorluklar, paralar, gelirler olmayınca da bir alt liglere düşüyoruz. Herkesin takdiri. Bizim ligde biliyorsunuz on dokuz takım var. on dokuz başkan da bunu bilir. Futbolda kulüplerin maddi açığı var. Ne yazık ki gelir gider tabloları hiçbir zaman denk gelmiyor. E bazıları diyor ki e başkanlar, yöneticiler ayağınızı yorganına, yorgana göre uzatın. Ama ne yazık ki futbolda öyle bir yorgan yok. Şimdi minik bir örnek vereyim. Tabii Trendyol birinci ligdeyiz biz. Bildiğiniz gibi. Bizim ne gelirimiz var? Bizim naklen yayın gelirlerimiz var. Bir de Trendyol bize sponsor. Trendyol'un verdiği bir bedel var. Yaklaşık yılda toplam Trendyol birinci Lig'in geliri otuz iki ila otuz beş milyon T L. Yani onu da euroya bölersek bir milyon euro bile yapmıyor. Spor Toto'ya daha sonra geleceğim. Eğer bu ligde bizim gibi camiasanız, tesisleriniz varsa, stadyum kontrolü sizdeyse yaklaşık yetmiş seksen tane personeliniz oluyor.
Elektrik, doğalgaz, sahaların bakımı, çimlerin bakımı, personelin maaşı, S G K'lar, yeme içme. Yaklaşık bizim gibi bir camianın aylık A takım masrafı hariç minimum beş altı milyon T L masraf var. Onu da on iki ile çarparsanız yıllık yaklaşık altmış yetmiş milyon T L yapıyor. O da nereden baksanız bir nokta altı ile iki milyon euro arasında değişiyor. Orta yollu bir takım yaptık. Çok biz biliyorsunuz büyük paralar harcayamıyoruz. Orta yollu bir takımın bedeli de teknik heyet, futbolcular, yabancılar, o da yaklaşık üç milyon euro tutuyor. İşin sonu ne yaptı? Bu ligde sadece bizim gibi tesisleri olan camialar ve kulüpler ligde kalmak ve playoff'u zorlatabilmek ve bir de iskelet kadrosu varsa minimum dört buçuk beş milyon euro gibi bir para harcamaları gerekiyor. Gelir ne? bir milyon euro var yok. E gelelim Spor Toto gelirlerine. Ben iki bin on üç iki bin on dört yılında da başkandım. on bir sene geçti, on iki sene geçti. Spor Toto gelirleri halen aynı. Yani Spor Toto'nun bizim ligde bir kulübe bir yılda verdiği toplam parayı herhalde biz bir prime anca yetiştiriyoruz. Burada da böyle bir sıkıntımız var. Bu anlamdan ötürü, bu anlattıklarımdan ötürü sponsorluklar çok önemli. E, tabii bu bahsettiğim açıkların bir kısmı sponsorlarla, reklamlarla karşılanıyor. Kapanmayan büyük kısmı ise sizlerin de bildiği gibi başkan ve yöneticilerin bağışları, kasa kolaylığı sağlamasıyla bir yerlere geliyor. Ama ee, tabii Boluspor Kulübü'nün şu anda kimseye borcu yok, FIFA yok, K A S yok, vergi, vergi dairesi yok, S S K yok, stopaj yok. Bizim şu anda kimseye bir borcumuz, bir mahkememiz, hiçbir şeyimiz yok. Eskilerden elli bir dosya vardı, bir dosya kaldı. Onu da kapatacağız Allah'ın izniyle. Boluspor Kulübü'nün şu anda kimseye borcu yok. Sadece Ocak ayı maaşları ödenmedi. E zaten Ocak ayı maaşları da yeni ödeniyor. Ee, tekrardan sizlerin huzurunda Geosis şirketine teşekkür ediyorum. Her iki tarafa da hayırlı uğurlu olsun.
Öncelikle Boluspor gibi köklü bir kulüple işbirliği, ortaklık yapmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Geosis Powertrain olarak sadece sektörümüzde değil, aynı zamanda spor alanında da katkılarda bulunarak e, gelişim kaydetmesini istiyoruz. Bu ana sporluk anlaşması hem e, Boluspor kulübümüzün hem de Geosis'in e, büyüme yolculuğunda önemli bir adım atması gerektiğini düşünüyoruz. Ve gerekli her türlü desteği de sağlayacağımızı e, imzayı atacağız burada başkanımla beraber.
Evet.
Gelecekte spor gelişimine de daha da fazla katkıda bulunacak şekilde e, bir çalışma içerisindeyiz. Hep beraber e, başarılar elde edeceğimizi düşünüyorum.
iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sponsorluğunuzu da bekliyoruz bu arada.
İnşallah, inşallah başkanım.
<laughs> İnşallah.
Yarınki maç için de Boluspor Kulübümüze Galatasaray karşısında başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.